Ehil.
Hocanın birisi oğlum demiş, şu camide namaz kılanları al gel de demiş, yengen demiş yemek yaptı beraber yiyelim. Demiş yahu bu hocam camide olanları getir demedi. Namaz kılanları getir dedi. Ben bir imtihan edeyim. Demiş ki Hüseyin Osman hocamız birinci rekatta Fatiha-i Şerife'den sonra hangi zamm-ı sureyi okudu? Soruyormuş adama. Ya vallahi zihnim meşguldü, pek farkında değilim. Öyle diyene postalıyormuş. İkinci rekatta Mustafa Hoca hangi zamm-ı sureyi koştu? Bilmeyeni postalıyormuş. Abiler kala kala elde üç kişi kalmış ya. Götürmüş üç kişiyi. Oğlum nerede cemaatin gerisi? Yenge bir bölüye yetecek kadar yemek yaptı. Hocam sen namaz kılanları al gel dedi. <laughs> Ben de imtihan ettim. Namaz kılan bu üçüymüş. Diğerleri başka işlerle meşgulmüş. Hepsini postaladım demiş.